Tarımda üreticiden tüketiciye kadar gelen ürünlerin fiyatı neredeyse 10'a katlanıyor. Bunun en büyük nedeni olarak da aracılar gösteriliyor. Sürecin nasıl bu noktaya geldiğine, üreticinin nasıl fahiş fiyatlara rağmen zarar ettiğine ilişkin bir haber var şimdi sırada. Manisa'da 3 üretici yaklaşık 1,5 milyon lira harcayarak 220 dönüm tarlaya kavun ve karpuz ekti. Hasat günleri gelince de onlara verilen teklifler neredeyse bu rakamın 5'te biri kadardı. Aracıların mafyavari tutumuna sinirlenen üreticiler de 600 ton kavun ve karpuzu bedava dağıttı.
Bu arazinin kavunun yetiştirme maliyeti 1,5 milyon lirayı buldu. Tüccarlardan teklif geldi, gelmedi değil. Ama hepsi 200-300 bin lira gibi komik rakamlarla geldiler. O paralara satmak ağrımıza gitti.
Tüccarın verdiği rakam ağrımıza gitti dedi, tarladaki 600 ton kavun karpuzu köylülere bedavaya verdi.
O paralara bunu vermek yerine köylülerimiz, insanımız buradan faydalansın, bedavaya yesin dedik.
Manisa'da 3 ortak 1,5 milyon lira harcayarak 220 dönüm araziye kavun karpuz ekti. Hava şartları çok iyi gitmiş, verim almışlardı. Ama iş mahsulden para kazanmaya gelince bekledikleri teklif bir türlü gelmedi.
1,5 milyona mal ettiğimiz bir şeyi 300 bin liraya satmak ya da 200 bin liraya satmak 100 bin lira kadar teklif geldi.
Aracıların teklifi karşısında neye uğradıklarını şaşıran 3 ortak tarladaki 600 tonluk mahsulü bedavaya dağıtmaya karar verdi. Ücretsiz kavun karpuzu duyan tarlaya akın etti. Kimi çuvala doldurdu, kimi traktöre yükleyip evinin yolunu tuttu.